Ring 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 arkadaşlar, şimdiki videomda sadece klip koyacağım. Ses efekti de koymayacağım. Sesi arka koymayacağım. Tamam.
Sersemliyorlar yanlış hatırlamıyorum. <laughs> Yanlış hatırlamıyorum.
Lan.
Bak ya, bu nasıl bir sürüş ya? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Işınlandık.
Bilgisayar dondu.
Gemi ışınlandık.
<laughs>
Offside. Offside.
Oh.
Aptal ne yapıyor bu? Ronaldo gibi uzaktan şutlarını izliyor.
Oh.
Tamam, sarı sarı.
Ne oldu? Al. Oha. Aa.
Yollah bomboşuz.
Abi ne yapıyor? <laughs> Bu nasıl bir takım?
Ne yaptı o beyinsiz?
Oo, oh.
Ya kim?
Aha.
Aha. Baksana ortaya. Aha.
Aha. Düşünüyorum, düşünüyorum.
Oo.
Oo. Ya tutma beni, tutma artık.
Ceketi var.
<laughs> Ya tuttu, işin açtı ortaya bak.
Şut muydu? Gerizekalı.
Kaptan Amerika Batman'i görüyoruz.
Panik adam.
Kime atıyorum?
Tamam. Şaşkın kaldım.
Ah. Ah, tam üstüne atmasa.
Ses efektiyle kayıp. Uf.
Gerçekten onu atmadan.
Abi hayır. Çok iyisin.
Oha. Yok, bu çok saçma. Bu ne oğlum?
Adam gerçekten biliyor gol noktalarını falan.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Oyun droplanıyor lan, oyun dondu.
Niye?
Lan ne oluyor? Ronaldo mu sandı?
Da yoktur belki.
<laughs> Yanlışlıkla yaptım hareketleri.
Panik adam. Panik modunu açtı.
Ya pas atmadı.
Tamam devam.
Neyse, Fortnite girelim beyler.
Gir abi. Aha, panik adam.
Oo hocam.
Panik adam. Alev aldı.
Hop hop. <laughs>
<laughs> Herkes yere düşüyor.
Oğlum.
Bizot.
FIFA oynuyoruz, gel.
Bizot oynuyoruz. <laughs> Ne yaptın?
Pardon. Çok iyisin. Abi o Ama bir saymadı.
Aa, bitirdi. Abi bunu tutturuyorum onu ben.
Aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
Sizi duyamıyorum. Çünkü ben Allah'a inanıyorum. Yeah.
Tak.
Oraya attın. Allah'ına kavuşturdum. Allah'ına kavuşturdum. İçeri doğru. Ulan ne oluyor?
Göremiyorum şu an ya.
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?